Merhaba arkadaşlar, bugün vlog çekmeyi düşündüm. Hemen vlogumuzu çekelim. Şunu söylemek istiyorum. Vlog çekeceğiz. Bu arada kardeşim orada. Kardeşimi de size tanıtacağım bugün. Adı Özgür, daha önce de söylemişim. Şu anda burada bekliyor. Ama birazdan getireceğim. Heyecanla size bekliyor. İlk defa çekeceğim. Onun da kanalı var. Hatta bana abone. Ben açtım onu. Ama onu da okul olduğu için ona şey yapmayacağım. Şifresini vermeyeceğim. Onu da söyleyeyim. Bu arada Facebook'ta yeni sayfa açtım. Aziz oyundaydı. Ama size güzel bir haberimiz var. Kanalın adını değiştirdim. Kanalın adı OYUN SIRASI olacak. Az önce kardeşim arkamdan geçti. Kanalın adı OYUN SIRASI yapacağım. Böyle bir şey yapmayı düşündüm. Ama şunu da söyleyeyim, kameraya düzeltelim. Şunu da söyleyeyim, oyun sırasını ben pek çok kişi önerdi. Arkadaşlarım önerdi. Aziz dedi oyun sırası falan yap dedi. Ben de onlardan yapacağım şimdi. Ben de bilmiyorum. Neyse onlardan işte öyle yapacağım. Bu arada benim şu büyük görüyor olabilirsiniz. Bayağı büyük görüyorsunuz hatta belki de. Action arkadaşlar. Action'ı unutmadım. Action'ı hala çekeceğim. Fraps'ı sevmedim arkadaşlar. Denedim ama sevmedim. Hiç güzel çekmedi Fraps. İşte öyle yani. Kanalın resmini de değiştireceğim. Adını da değiştireceğim. Yani bu yani arkadaşlar, başka bir şey demeyeceğim. Ve kardeşimi tanıtmak istiyorum. Gel lan buraya. Gel. Gel. Ve kardeşim gel gel. Gel. Gel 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 gel. Ve kardeşim arkadaşlar şimdilik konuşamıyor, bayağı bir utandı. Öbür vlog duyurusunda tanıt falan dedi de ben şimdi tanıtacağım onu. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Canınız sıkıldığı zaman bana gelin. Oyunsuz kalmayın. Takliye de gelin.